Ne zaman? Şubat 1923 tarihli, tamam mı? Onlar rapor ediyor. Sonra bir yerde Mustafa Kemal diyor, ay 26'sında diyor, 26 Ocak'ta şeye vardı diyor. İzmir'e vardı diyor, tamam mı? Bir önceki belgede. Şimdi İngiliz Milli Arşivinde araştırma yaparken tesadüfen bulduğumuz bir belgenin önemini sonradan fark ettik. Çok kıymetli bir belge. 1920'deki Büyük İzmir yangını ile ilgili araştırma yaparken o dönem İzmir Limanı'nda demirlemiş İngiliz savaş gemisinin seyir defterinde Mustafa Kemal ile yapılmış bir röportajı bulduk. Bu röportaj hiç bilinmiyor, daha önce hiç yayınlanmamış olması bakımından son derece önemli ve Mustafa Kemal'in verdiği mesajlar açısından çok çok kıymetli. Mustafa Kemal, röportaj 12 Şubat 1922'de Mustafa Kemal ile yapılıyor. 12 Şubat 1923'te, özür diliyorum. 12 Şubat 1923'te Fransız Temps gazetesinin muhabiri Paul Gentizon Mustafa Kemal ile birebir yüz yüze röportaj yapıyor. Ve onun ağzından tırnak içerisinde Mustafa Kemal konuşuyormuş gibi bunu rapor ediyor. Kime rapor ediyor? İzmir limanında demirlemiş İngiliz savaş gemisinin kaptanına. Kaptan da bunu alıp seyir defterine işliyor. Sonra acaba dedik bu röportaj yayınlanmış mı Temps gazetesinde? Dönemin Temps gazetesini bulduk. Hiçbir şekilde orada çıkmamış. Atatürk Araştırma Merkezi'ne sorduk, kendimiz araştırdık. Mustafa Kemal'in bu röportajı biliniyor mu? Kesinlikle bilinmiyor. Dolayısıyla bu röportajın ilk defa ortaya çıktığı ve daha önce yayınlanmamış olduğu ortaya çıkmış oldu. Ne diyor Mustafa Kemal ilgili röportajında? Son derece önemli. İsterseniz ilk önce röportajın hangi klasörde olduğunu göstermek istiyorum. İngiliz Milli Arşivi, The National Archives dediğimiz Admiralty and Ministry Defense olarak geçiyor. Bu şekilde günlükler var. İzmir'deki olaylar diye bu şekilde belgenin kapağı devam ediyor. Sonra kaptanın seyir defterine geçiyor ve belgenin orijinalini ekinde gün gün seyir defteri, bu geminin seyir defteri ve daha sonra ilgili röportajı ekinde bulabiliyoruz. Şöyle ki.
Röportajında ne diyor Mustafa Kemal Atatürk?
Evet. Burada görülmesini arz ediyorum. Çok önemli. 12 Şubat'ta 1923 tarihinde Paul Gentizon'un Mustafa Kemal ile